Saygıdeğer izleyenlerim, belki beni elimde duruyor telefon çünkü, belki yan görüyorsunuz, belki hiç görmüyorsunuz, bilmiyorum. İkinci videomuza hoş geldiniz. Hemen vakit geçirmeden sizi kameramızı yerine yerleştirip videomuza başlayabiliriz. Şöyle bir takalım kameramızı. Dur bakayım şimdi. Ha, tamam. Bir yanlışlık yok. Burada da bir oynama yok yerinden. Bu da tamam. Şu, ha, bu biraz herhalde bana doğru gelmesi lazım. Bir yeri var burada da. Şöyle gelecek herhalde. Şöyle. Evet. Kusura bakmayın. Ben valla e, evde görenimiz yok. Eşim de görme engelli de. E, bu tip şeyleri B M I S dediğimiz bizim konuşan e, yapay zekadan yararlanıyorum. E, ona mesaj gönderiyorum. Onun gördüğünü bana söylüyor. Ona göre ayarlıyorum işte. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Evet. Burada yapışkanımız, burada ipimiz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şuradan hemen yapışkanımızı açalım. Bakın yapışkanımız şöyle. Şimdi ne yapacağız? Şu he, makasım burada. Bu bunu buraya itelim. Ondan hiç işimiz yok. Bundan işimiz var. Evet. Şöyle alıyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki bu Allah Allah. Şimdi hiçbir şey yok burada. Hiçbir şey yok. E, ama nasıl şimdi bu resmi buraya oturtacak? İşte hep söylüyorum ya, hayal diye. Hayal çok önemli. Yani hayal edemiyorsanız hiçbir şey yapamazsınız. Hiçbir şey için uğraşmayın. Şimdi ne yapacağız? Bu e, çizgi yapacağım için burada yani normal e, işte akrilik boyuyorum ama yağlı boya akrilik yapıldığında önce yukarıdan ve uzaktan başlanabilir.
Ama böyle çizgi yapacaksanız uzaktan başlayıp öne doğru gelemezsiniz. Mutlaka önce öndekileri yapıp ondan sonra arka tarafa yukarıya doğru tersine bir çalışma olması lazım. Çünkü sen buraya önce buralara çizgileri yaparsın. Hadi bakalım şuraya başka bir şey yapacaksın. O çizgiler var orada. O zaman buraya başka bir şey konduramazsın ki. Ama benim gibi ip kullanmayıp hani normal gören ressamlar yukarıdan aşağı başlar, aşağı doğru bir şey ekleyecekse buraya boyayarak, çünkü alttakini kapattığı için yapacağı boya, e, boyayı vurur, istediği şeyi yapabilir, öne doğru gelebilir, derinlik verebilir, istediği şeyi yapabilir. Ama benim çalışmam öyle olmaz. Yani benim kara kalem çalışması gibi olur. Şimdi o zaman önce öndekileri yapacağız. Ne yapacağız? Şimdi ben şöyle bir şey düşünüyorum. Arkadaşlar. Şimdi şuraya, şuraya şu kadar mesafe bırakacağım. Buraya iki tane kuş yapmam lazım. İki tane kuş yapacağım. Çünkü en önde ince bir dallı bir artık ağaç diyemeyiz ona. Çünkü büyük bir ağaç değil. Sadece böyle küçük bir ince dallı, yapraklı, yani gelip kuşların rahatlıkla ayaklarıyla tutabileceği kalınlıkta gövdesi olan bir ağaç mı diyelim, çalılık mı diyelim. Onu yaptığım zaman ortaya çıkacak. Evet, şimdi fazla tantana yapmayayım ben. Hemen kuşumuzu, şu kadar yeter mi acaba kuş? Tabii ya, çok büyük yapmayalım. Çok büyük yapmayalım ya, iyicene de yakından olur o zaman. Şimdi şunu şuraya yaklaştıralım. Şöyle yapıyoruz. İşte niye boyadım? Bu e, niye boyadım bu şeyi? Bu beyaz ipi görün diye boyadım arkadaşlar. Şimdi şöyle ha. Ben bunu yok. Nasıl yapayım? Şöyle yapayım ya. Şu tarafa doğru yapayım. Şu tarafa doğru yapayım. Şimdi beyazla beyazı göreceksiniz arkadaşlar. Bakın elimi nasıl hassas kullanıyorum.
Şöyle hassas kullanıyorum. Bir de ipi şöyle şöyle yaparsak, yapışkan yuvarlatırsam şöyle ipi, yapışkan o zaman ne oluyor? Şimdi fazla da uzun yapmayacağım. Öyle bir şey olacak ki şöyle gelecek. Şöyle olsun. Bu uzun oldu. O zaman kısaltmak için ne yapacağız? Hemen şu kuyruğu şuradan kıvıracağız arkadaşım. Heh. Şöyle. Bu ne oldu? Dur, bozmayalım. Şimdi bunu biraz, bu ne ya? Bak, hay Allah'ım, ben de diyorum ki ip gelmiş. <laughs> Yapıştırdığım ipin ucu gelmiş oraya. Ben de diyorum bu ne burada ya? Allah Allah. Kusura bakmayın, öyle oluyor. Şimdi şu şu kadar şurada kalsın. Şimdi, şimdi burada önemli olan bir şey var. Biraz kuruması lazım ama o vakit alan bir şey arkadaşlar. Vakit alan bir şey. Onun için ben şimdi biraz siz yani vakit kaybetmeyelim diye size devamını yapmaya çalışacağım. Şimdi dur, nerede yaptık? Heh. Heh, şurada şöyle. Bu gerçekten yani kendimi övmek gibi olmasın ama görmeden böyle bir şeyi gerçekleştirmek tabii ki zor. Nereye bak, unutuyorum koydum ya, buraya koymuştum. Unutuyorum arkadaşlar ya. Yaşlandık acaba, ondan mı unutuyorum? Yoksa normal mi? Bilmiyorum. Ay, bu hiç fark etmez bulaşması arkadaşlar. Ha, buraya bulaştı falan hiç önemli değil. Neden? Çünkü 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 şimdi bunu da gagayı da hesaplayalım. Ona göre şimdi şöyle gelelim. Göğüs kısmı. Evet. Şöyle. Şimdi iyi oldu bu. Hani görüyorsunuz herhalde. Şimdi bu renk boyayınca ne, ne, ne yapıyorum artık biliyorsunuz. Yani biliyorsunuz ne. Görüyorsunuz işte nasıl yaptım. Dur şimdi. Burada karıştırmayalım. Bir ip parçası kaldı. Evet. Şimdi bakıyorum. Yani uygunluğa bakıyorum. Şişman oldu biraz da. Şişman oldu. Onu biraz zayıflatalım arkadaş. Bak elime yapışıyor tabii. İşte bunlar hep olacak. Yapışacak. Bak yapışıyor elime. Ondan sonra kalkıyor yerinden. Olacak onlar. Bunu böyle yapana kadar yerli yerine, hani hayal ettiğim şekli yerli yerine koyana kadar olacak işte. Yani şu fazlayı sonra sonra keseceğiz. O fazlayı sonra keseceğiz. Şu kafa aşağı geliyor. Boyun, sırt ve kuyruk e, şey yaparım, yaparım. Biraz daha şöyle yaparım. Ellerim şimdi yapışkanlı ya arkadaşlar. Bu çünkü e, boyayınca her şey yoluna girecek. Yani e, ay orası taştı, vay burası boyandı falan hiç önemli değil. Bence e, bu boyuta göre bu işte önemli olan burada arkadaşlar. E, bunu Şu kafa geliyor şuraya kadar. Buradan bunu devamını tam karşılatmak, karşı karşıya getirmek lazım devamı. Çünkü içeriye alırsan o o zaman olmuyor. Dışarıya doğru bıraksan olmaz. Şimdi ellerimle fazla kurcalarsam kurumaya başladı ya, elim tutup kaldırmaya başlayacak bunu. Şey olabilir, bozulabilir. Şimdi kuşun biri böyle. Ee, şöyle çevireyim. Benzedi mi kuşa, bir bakın bakalım. Fazla uzun yapmayacağım çünkü. Ay aman ha, neyse ters dönmedi ya. Oturdu ve unuttum onu orada. Bakın ya, nasıl görüyor musunuz bilmiyorum burada. E, elimi fazla sürmek istemiyorum çünkü yapışıp geriye alabilir. Bu böyle donacak şimdi. Evet. Gel bakayım neredesin? Kapağını bunu hemen kapatmak lazım. Şimdi böyle küçük küçük videolar olarak devam edeceğim. Ee, uzun zaman sürmesini istemiyorum. Ee, ve siz de yani böyle içinize sindire sindire nasıl gidiyor? Bak elimle gene bakıyorum. Şimdi mesela şu gaga yarım kaldı ya. Şuradan bir, bir tane parça koyacağım böyle tık. Bu gaga sivri olacak. Ama şimdi bu böyleyken kurumadan e, yerinden kalkabilir, oynayabilir. Onun için şimdi böyle böyle kalacak bu. Düzeltelim açık tabii. Bak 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 bak. Elim hemen. Ana oy oy tehlike var. Neyse. Tehlike var. Burada bir fazlalık var. Onu herhalde keseceğiz. Evet. Şimdi buraya bir kuş yaptık. Bakalım bu kuşu yaptıktan sonra ne yapacağız? Bu kuşları E, ağacın dalına nasıl konduracağız? Onu da üçüncü videomuzda devam edeceğim. Şimdi hiç bunu öbür taraflara girip de kurumadan elimi değdirip de bozmaya. Bir de bu şimdi mesela şurada şimdi benim nerede o? Heh, burada şimdi benim saç kurutma var ya. Şimdi böyle yaparsam bunu, bu şimdi sese bak. Böyle. E, bu şimdi hem büyük bir ses yapıyor, rahatsız edici, hem de vakit geçiyor öyle boşuna. Onu şimdi kendi kendine kurur. Üçüncü videoya başlayacağım. E, herhalde birazdan üçüncüye başlarım. Bu kuruyunca hemen başlayacağım zaten. Yani arka arkaya ufak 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 böylece bitirene kadar bu resim devam edecek. Şimdilik ikinci videomuzdan sonra üçüncüye sizi bekliyorum. İnşallah takip edersiniz. Şimdilik neredeymiş? Oy dur. Uzakta kaldım.